Her köprüde hitabeli taş vardır. Bu taşın altında bir miktar altın vardır. Eğer köprü yanında kilise varsa bu hitabeli taşın altında papazın haritası bulunur. Bu harita bölgenin haritasıdır. Birçok meblağ bu haritada yazılıdır. Eğer bulduğunuz köprü üç göz ise, orta kemer üzerinde bir karaca başı, son kemerin altında bir istavroz arayın, bu kemerde üç köşe kesme taş göreceksiniz, bu taşın arkasında bir kese altın saklıdır, dikkat edin kese eskimiş altınlar saçık olabilir. Diğer görüşler, define olabilecek en önemli noktalardan bir tanesi de eski köprülerdir. Eski köprülerde en sık define saklanan yer köprü kemerleri ve köprü ayaklarıdır. Kemerde bulunan define çok zaman insan boyundan yüksek bölgede saklı olur. Ayaklarda bulunanlar ise omuz hizasında olma ihtimali oldukça yüksektir. Bir köprünün kemerinde veya da ayaklarında define saklı olup olmadığını anlamamız için köprü üzerindeki yapı taşlarını kontrol etmemiz gereklidir. Köprünün geçiş güzergahı üzerindeki bu taşlarda işaret varsa, bu bize köprüde bir define olduğunu müjdeler. Bu istisnada olsa bazen köprü değil de köprüye giriş ve çıkışa yakın yerlerde olabilir. Köprünün bittiği andan itibaren en fazla yüz metrelik mesafede mutlaka kontrol edilmelidir. Kemer ve ayaklara saklanan defineleri bulmak çok da zor olan bir iş değildir. Köprüye ait herhangi bir yapı taşının hemen arkasına kolayca saklanabilir. Bu taşlar diğer taşlara göre biraz farklı görünür, dikkatlice bakıldığında mutlaka anlarsınız. Orijinal yapı ile araya kıstırılmış işlenmiş taşlar kendini belli eder, bu taşlar kolayca yerinden çıkarılarak alınabilir, tabii ki bu söylediklerim izin alınmış bir define arama işlemleri içindir. Son olarak en önemlisi çeşmeler içinde ayazma olanlar vardır, ayazma dediğimiz kutsal çeşmelerdir. Suyu faydalı olarak kabul edilir, eğer bulunduğunuz bölgede üç çeşme varsa bunlardan birisi mutlaka ayazmadır, para genelde ayazma olan çeşmededir.
Arkadaşlar merhaba. Şuna bakın ya. Hemen direkt konuya gireyim. Bu ne olabilir yani, bu ormanın ortasında şöyle bir büyük bir kazı, böyle bir bu bir büyük bir mezar mı böyle bir yani, vay be. Her tarafı dallanmış çallanmış ama yani bu bilmiyorum yani, bir ibadethane mi, bir şey mi, böyle bir tapınma yeri miymiş acaba? Büyük bir merak konusu yani. İçine inebilir miyim acaba ya? Şu kenardan bir yerden içine girmeyi deneyeceğim bakalım şu an. Bakalım. Aslında yalnızım da yani ya. Bir arkadaşım da yok, yanımda birisi olsaydı en azından.